Pastel pink in the sunset. You know I never wanna make you upset. How did I become so obsessed with this?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni gelen şu demir falan var ya, ondan alacağım. Değişik bir şey merak ediyorum. Ondan almak istiyorum. Zaten para biriktirmiştim. Hatta fazlasını bile biriktirdim. Aldım. Bir de şu şey var ya, Zinjin. O meşe palamut da genelde tepede falan çıkıyor gökyüzünde. Şuralarda. Ben onlardan çok fazla buldum tepede olduğunu düşündüğüm için. 16 tane falan yapmıştım galiba. Bakayım. 15 taneymiş. Neyse, alalım şu demir midir neyse ne. Bilmiyorum. Mutluyum ama yani gerçekten bunu alacağım için. Kullanalım. Görev de yaptık ya. Çok mükemmel. Neden neşe için sadece mesaj atıyorsunuz ki? Yani başka bir şey de isteseniz. Vermiyorum onu istediği için. Bir şunu deneyeyim. Bir dakika, bir dakika. Çok güzel bu. Çok beğendim. Her yere artık bundan koyarız. Çok güzel. Böyle bir dünya yapılır aslında. Bir dakika. Ve oo, oluyormuş. O zaman mükemmel bir dünya yapmam lazım. O son bir tane yorum vardı. Yer öyle yapılmaz diye. Ben öyle yapıyorum ama onu. Ve dünyayı da öyle yapacağım. Çünkü daha mantıklı. Kullan. Hı hı. Bir de 60 abone oldum sonunda. 50'yi de geçtik. Tamamdır. Vay be, mükemmelmiş bu. Çok beğendim. Acaba nasıl geçeceğiz biz buradan? Tepesine çıkamıyorum ben bunların. Bir dakika. Ben bunu koysam üstüne çıkamaz mıyım şimdi?
Olduğu kadar çıkılıyor ama bunlar çıkılmıyor. Aa, çıktım. Ve çok güzel duruyor. Tam fotoğraf çekmelik. Çekelim bari. Çekemiyorum. Neden ki? Ya. Neden? İyi. Şey çekiyor. Ses kaydı alıyor mu diye baktım. Ödüm patladı bir de almıyor diye. Mükemmel. Tamamdır. Tabii ki de kaydetmiyorum. Bu kadar kötü olmasını istemiyorum çünkü. İyi. Böyle iyi, mükemmel. Bir de 3. sezonu bekliyorum. Aha, buldum. Eşe alındı. Alma, alma. Lütfen alma. Lütfen. Lütfen. Alamaz zaten. Aldım. Bir de ben şu güneşi alamıyorum. Çok fazla olduğu için ama bir sorun var bunda. Ben madene gittim 1000 olduğunda. Sandıktan güneş çıktı. Bana da güneşi vermek zorunda kaldı. O yüzden 1071 oldu benim güneşim. Hı, çok şanslıyım. Neden sadece VIP olanları daha çok önemsiyorlar onu anlamıyorum ama olsun. Biz elimizin emeğiyle abone kazanırız. Çünkü yaparız. Neyse, bu videonun da sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.